Amerikalı olsaydı takip ederdiniz değil mi?
<laughs>
Ama bu çocuk Türk. Ve Türk çocuğu. Siz de takip etmezsiniz.
Ulan Selman güldürdün bizi ya. Çocuk Amerikalı olsaydı takip ederdiniz değil mi?
Ya.
Ama bu çocuk Türk.
Abi işaret fişeği buldum. İşaret fişeği buldum.
Tamam, sakin ol, sakin ol, olabilir.
Karşımda adam.
Aha abi adam geliyor vallahi, adam geliyor, adam geliyor. Abi alın. Alın şunu elimden.
O öldü kardeşim.
Berat onu çalsaydın var ya, artık sana diyecek lafım kalmayacaktı.
Bak. Aa, adam burada.
Al abi.
Daha mı var adam?
Bak kardeşim. Tamam.
Abi şu işaret fişeğini bir alsam bir.
Şimdi burada olduğunu biliyorum. Açma.
Ha. Abi gel şunu sana.
Ya onu sen mi vurdun Berat? Bir tane baygın
Abi gel şunu sana.
Yok ben kimseyi bilmiyorum.
vardı, onu kim aldı?
Benim abi gel.
Ben de sıfır şu an.
İşaret fişeği vereceğim.
İşaret fişeğin... Ver, ver atalım, ver.
Ben şimdi
Ver atalım, ver.
Neyi vereyim?
İşaret fişeği. Neymiş?
Ben de değil ki.
Ben attım ben. Ben
Dur, kimse var mı bakalım.
var.
İstersen direkt canlı yayını açayım bak.
Canlı yayın aç.
Evet.
Bir silah versen.
Kime sıkıyorsun lan?
Ben de açtım.
Kör oldum.
Evet silah var.
Evet. Telefondan da açabilirim. Ben açtım.
Silah lazım bana. Silahım yok.
Ama şu an açmadım.
Bana
Lan bu arkada kimler vardı? Kırmızı şortli. Ya burada birine sıkıyordu bu var ya, bu bot birine sıkıyordu ama nereye gitti ya var ya.
Dur ben de bir canlı yayın
Şu botların saklanma olayını bir türlü çözemiyorum ya. Pusun ha, pus pus. Hah.
Ya ben burada pustum, drop'a gelenler öldüreceğim.
Lan bu gerçek adammış lan, bot değilmiş. Kardeşim. O 6x bulmuşsun. Ver şu Uzi'yi abi.
Abi adam var.
Nerede? Geliyorum bak, bana uzak kaldınız ha.
Enemies ahead!
Fişek düştü ha, fişeğe bakın.
Abi oraya boş.
Ya Selman'ın şeyi gitmiş.
Bağlantısı gitmiş.
Abi AVM var gel al.
Başka ne var?
Baş AUG var, AUG'da kendim aldım abi.
Şu an ben de canlı yayındayım Hasan abi.
AUG AVM mi?
Evet abi gel AVM'ye al. Adam var da sana.
Kaç tane yiyeceksin ya? AUG'u da sal bana. Sal AUG'u.
Abi tamam abi.
M4 vereceğim.
Allah. Abi AUG'u attım.
Mermi ver, mermi ver.
Attım abi. Birazcık atıyorum.
At.
Ben de bu kadar vardı.
Hadi gelin şimdi.
Abi sende kaç tane 5 var?
Sesim
Şu anda bendeki leş 4 5 olacak. Birini baydım da gelmedi daha ikili. Şu ağrı kesiciyi içip rushlayalım.
Ben şu çatıya rushladım abi.
Boost'unuzu basın. Aa, benim kilim geldi.
Abi molotofla ben öldürdüm abi molotofla.
556 lazım bana ya. Bunda da yok.
5 6 yok ki abi burada da. Bana da 5 6 lazım abi.
Gelin loot yapalım, gelin hadi. 3 seviye kask yeleği kim aldı ya?
Daha neredeyim ben?
3 seviye kask ilk drop'u kim açtı?
Abi ben gel atabilirim. Dur şuna bakayım geliyor.
Buralara girmemişler bile.
Ben de canlı yayındayım. Kimse yok bende. Yok saçma.
Nerede açtın canlı yayını sen? Nimo TV'de mi?
Ne diyeyim şu an?
Bot Selman'ı vuruyor, bekle bakalım.
Abi gel. Atayım içeriye kask geliyor. Al abi.
Eyvallah, sağ olasın.
Şu anda her şey iki seviye full abi.
Şu an kimse yok, hayret miyiz?
İyi de abi.
Lan bot. Bak saklanarak sıkıyor. Vurma ha botu, bırak.
Tamam abi. Aa Selman'ı bayılttı abi. Aa Selman geldi abi, bitirdi.
Tamam, Selman'ı kurtar.
Bitirmesi var mı? Tamam abi.
Geldim. Batuhan
Selman sen
Geç kaldın
beni.
geride kal. Bot seni öldürdü abi.
Selmancım. Bot seni öldürdü.
Oha. Yazık oldu bana ya.
<laughs> Yazık oldu sana ya. Ama temizledik burayı. Selmancım. AUG AVM de sayende geldi.
Niye? Nasıl benim şey? Oha aynen. Şey, Bir zahmet bir
Kimse yok.
Lan abi ben anlamıyorum. Ya bakın çocuklar.
Abi gel botu al abi.
Ölmedim o. Bak size diyorum ki hani oyun <clears throat> oynarken diyorum ki her zaman hani botları salın ki benim killerim çok olsun ki ben video çekiyorum diyorum. Şimdi siz buna rağmen eğer ki botları alırsanız benim killim az olur.
Abi gel kar 98.
Sonra da sizle oynayamam. Anlatabiliyor muyum?
Neden bakıyor?
Sonra da bana diyorsunuz ki işte Hasan abi bizle niye oynamıyorsun?
Neden?
İşte bu yüzden bak.
Neden?
Bak bir tane daha bot geldi. Şimdi onları da alırsınız siz.
Yok abi ben sadece bir tane aldım. Başka hiç almadım zaten.
Avuga bak nasıl sekiyor ya.
Abi susturucu abi bot var.
Lan bot değil lan bu.
Bot öldürsene abi. Dur dur dur. Heh, tamam.
Selam
Abi pingim çok var ya. Sıkıldım orada ben.
Oo, köprü pususu var.
Ay ay ay. Abi dur abi dur. Abi arkadan da var.
Arka geldi.
Nasıl bir şey?
Arkadakini göremiyorum.
Arkadan sıkıyorlar.
Sis attım buraya.
Abicim ben de arkadakini göremiyorum. Arkadaki nerede?
Sis attım. Sise gir Berat.
Güzel sıktı bu arada.
Tamam.
3 baygınları var.
Tamam. Kurtar beni Yusuf. Gel.
Aa çık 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 çık.
Arkaya gel Berat.
Bir dakika.
Abi gel 5 lira alt atabilirim.
Lan göstermeyeceksin mi kendini ya?
Koş koş koş.
5 altı.
Çakal. Selman hadi gel Selman.
Bayıldım.
Abi
Bayıldım ben. Nasıl yer?
Tam yürüyerek gel arkaya doğru.
Gelin.
Heh. Tekerin dibinde tut Selman'ı.
Tutun beni.
Lan göstersene kendini çakal. Arkadaşlarım baygın burada bak.
Lan
Haydi size
susturucuyu alacağım ben.
abicim
görüşürüz. Bay bay. Çocuklar haydi gelin loot yapın. Ha buraya iki tane araba koymuşlar, bizi indirecekler botlar. Heh.
Ya bayıldım beni.
Emin değilim ben.
abi motor da olabilir yani.
Ha, tamam.
Bak.
Evet.
Evet.
Aa, arkada adam.
Oy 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 abi köprü var. Köprü var abi köprü.
Bin bin bin.
Köprü.
Bin bin bin, adamlara gidelim bin.
Köprü var abi.
Olgunlaşan buğdaylar taş
Aa, dur.
Açıkta açıkta karşımızdalar. Bu tarafta birini gördüm.
Marked a location.
Adam nerede abi?
Uy birisinin canı yok.
Gidelim gel gel, arabayı getirin. Biriniz arabayı getirsin. Yok abi yok, ben
Hasan'ın bir şeyde benzinlikli birisi.
Sen geç.
gördüm gördüm. Biriniz arabayı getirsin.
Selman.
Arkadan gel ha, şuradan gel.
Enemies ahead.
Tamam. Bin.
Sen geç.
Lan bunlar burada mıydılar, sonradan mı geldiler?
Sanırım sanırım.
Ama sonradan geldiler ya.
Aşağı koydum Hasan abi aracı.
Tamam gelin benimle.
Helal.
Hadi bakalım.
Hayda ulan salmanız lazım. Alo. Lan var ya çocuklar.
Yallah yallah.
<laughs> Neyse canınız sağ olsun hadi.
Sonunda bir tane kilim oldu.
Bu seferlik böyle olsun.
Bir kilim var, bir kilim.
İş oluyor abi ben de senin.
Önümüzde drop var.
Droplar bunlar.
Drop'a giden var abi.
Adam var sana. Oyun
Drop'ta adam var.
Burada durmamız daha iyi bence Hasan abi.
Dur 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 dur.
Marked a location.
Araba var.
Lan adam açık lan. Vuramadık.
Hadi.
Oğlum,
Allah.
İşler değişti.
Heh helal.
MK var, MK.
Abi biriniz beni alsın. Hasan bir içeri oynuyor bu çocuk.
Dur adamı düşürdük.
Ben burada ayak sesi.
İçeriye gelin içeriye.
Adam.
Lan be vur şunu vur Berat.
Benim niye
Enemies ahead.
Berat şunu vur.
Heh helal.
Lan adam şeyle vurdu. Kalk kalk kalk. Buradan kalk, buradan çekil arkaya. Gel buraya buraya.
Gel.
Enemies ahead.
Gelin gelin.
Lan.
Hadi gel tut gel.
Selman gel Selman.
Tut beni şimdi tut. Selman sen de tut onu.
Tutuyorum.
Oy adam bizi ezdi ya bildiğin. Neyse 4'e 4 kaldık ha.
MK14 var.
Adam.
4'e 4 kaldık.
Ha, iyi.
Hadi bak.
Veya Toka 98'i bana ver. Aha 6x.
Ulan şimdi belanız olacağım AVM ile sizin bak.
3x.
O uzaktan sıkıp sıkıp böyle
Abi 6x'im var benim.
8x var mı 8x?
Söyleyeyim. Yok bende 6x var.
Abi işaret bir şey var burada.
Abi. Tabii ayıptır söylemez. Sen o nasıl çıktın? Dur tahmin edeyim böyle.
İşaret bir şeyini bir mermi tane.
Yani sizi oynayamadık.
Heh, abi işaret bir şey var. Abi işaret bir şey getirdi adam. Abi bende işaret bir şey var.
Hadi. At at yukarıya doğru bak at.
Adam işaret bir şey getirdi.
Yukarıya doğru bak at.
Tamam abi canımı toplayayım atıyorum hemen.
Bu buraya geliyorlar bunlar.
Neredeler? İşaret koy.
Uzaklar uzaklar daha.
Kesinlikle eminim.
Lan uzaklar uzaktalar.
Evde.
Birisi öldü.
Bayıldı.
Yani
Sis atayım mı?
Abi şu an neredeler onlar?
küçücük pencereden vurmaya çalışıyor beni ya. Allah'ım.
Evlerde mi la?
Aynen aynen. Dibinden bakıyorum.
Ama karşıda ben 3 kişi gördüm. 4 kişi olduklarına emin değiliz değil mi? Şu fişekten ben
Yok.
Emin değil.
bir yelek alayım bu şu fişekten ya.
Aa vallahi dipten bakıyorlar.
Abi bunlar nasıl?
Watch out!
Gösteriyor bir aynen.
Marked a location.
Şuradan bakıyorlar.
Bir de şurada.
Marked a location.
Birisine sıktım.
Haydi bunlarla biraz. Oy, yürü yürü yürü, basıyoruz basıyoruz, yürü yürü yürü.
Helal.
Yok yok yok. Bence basmayalım bence.
Gerçi basacak arabamız yok ki.
Basmayalım.
Ana.
Abi şurada var bir.
Gerçi bizim arabamız var. Neyse şu işaret fişeğini alalım. Öyle gidelim. Bana 8x lazım çocuklar. Var mı 8x'i olan?
Berat çık.
8x'i olan var mı?
6x olur mu?
Şimdi buldum ben.
Yo yo 8 8.
Ben de buldum.
Versene Berat.
Bende var. 6 var mı?
4 attım. Al, 3 varsa 6'yı vereyim sana.
Şu fişeğe bak be.
3 varsa 6'yı vereyim, gelin.
Var var, 3 var bende.
Gel al 6'yı.
4x vereyim mi?
Heh.
4x vereyim mi?
Oy. Abi bu adamlar fena sıkıyorlar ha.
Şimdi kafasına yiyecek o.
Abi gelin bir basalım.
Şimdi şu drop önemli bize. Yok yok şimdi değil.
Bilo.
Bir baygın daha verelim.
Ha öyle.
Ya ben bu 6x'i beğenmedim ya.
<laughs> Kafalarına kafalarına. Bam bam. Yeleği bana salsana ya. Sadece yelek istiyorum.
Gel abi.
Ben salayım asalım.
Abi al.
3 seviye yelek lazım bana.
Bu benim mi?
Full olan.
Al abi.
Abi ben atamıyorum nedense abi. Abi ben nedense atamıyorum.
Tamam, yeter bana bu. Şimdi bir baygın verip barajlayacağız.
Abi
Alan dışı, alan dışı bunlar.
Alan dışı mı? Aa.
İki kişiler, iki kişiler.
Nereden çıktılar?
Aynen. Şu
Abi onlar bize gelecekler.
Dışarıdalar şu an.
dışarıdalar, duvarların arkasındalar.
Abi onlar bize gelmemeleri mümkün değil. Şu an gelmeleri lazım bize.
Bak bir orada bir orada. Yedi bir tane 24 yedi.
Çık göstermez ki o.
Hadi abi.
Yanı çok az.
Hadi bakalım.
Helal.
Hayat benim kilimi çaldın sana.
Abi ben sağa açılıyorum.
Lan. Bitti gençler, son kill kaldı.
Hadi bakayım abi.
Tavalayalım son kill'i.
Tamam abi. Aa abi bende kaç tane kit var ya?
O da arkamızda olmalı ya.
10 tane. Gelin kit alın. Gelin kit alın. Bende 10 tane kit varmış. 5 tane saldım. Adam kesin yılan. Ya yılan ya da evlerde abi.
Dediğin gibi ya yılan ya evlerde. Aa, ses geldi.
Aa sıktı. Yılan abi.
Yapma be.
Oo, ben sıktım sana. Şimdi.
Arkadaşlar yine çok güzel bir win aldık. 14 kill 2058 hasar. Yusuf 4 kill 684 hasar. Berat 3 kill 301 hasar. Selman'ımız 1 kill 134 137 hasarla winner winner chicken dinner oldu. Güzel oldu. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de lütfen abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, görüşürüz. Bay bay.